Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yan hesabımda ödül açacağız. Ee, bir sürü ödül biriktirdim. Görüyorsunuz. Burada da var. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şuradan normal bir kutu alalım. Şöyle birazcık da sesini açalım. Buradan on elmas aldık. Evet, buradan oyuncu çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bak. Ve Rosa geldi. Evet. İlk savaşçımızı arkadaşlar çıkardık videoda. Evet, yine üç yazdı ama oyuncu gelmedi. Evet, bundan da oyuncu çıkmadı. Arkadaşlar, mega kutuyu açıyoruz son olarak. Arkadaşlar maalesef beş yazdı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Time to take care of the weeds.
Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ee, ve alttan iki saniyenizi ayırıp bana like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.